Muazzez Müslümanlar, muhterem kardeşlerim, büyük ruhlu insanlar da zaman zaman teselliye ihtiyaç duyarlar. Hele onların etrafı, kendisiyle birlikte olan insanlar bütünüyle kuşatıldığı zaman bu ihtiyaç daha da artar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Mekke'de İslam'ın değerlerini insanlarla paylaşıyor. Fakat yollarını gulyabaniler kesmiş. Yürüdüğü sokaklarda bazen Bilal-i Habeşi'yi görür. Boynunda bir kement Mekke çocuklarının eline verilmiş süründürülür. Habbab bin Eret'in acılarını duyar. Onun iniltilerini hissedir, ateşlerin arasından hisseder. Sümeyye'yi görür, Ammar'ı görür, Yasir'i görür, başlarına kaynar sular dökülür. Hudellil muttakîn. Madem ki Kur'an-ı Hakim işaret taşıdır, cennetin yollarını gösterir. Ehli imana, büyük ruhlu insanlara moral, moral aşılar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam acıların mahşerinde Mekke'de Hazreti Cebrail Mü'min suresiyle gelir. İçerisinde bir ayet var ki Allah Resulü Aleyhisselam'ın yolunu ve yönünü tayin ediyor. Ayet-i Kerime Musa ve Firavun'dan bahsediyor, Hazreti Musa'dan bahsediyor. Firavun'un sihirbazları Hazreti Musa karşısında mağlup olunca şurasını toplar, ricali devletle bir araya gelir, der ki onlara: وَقَالَ فِرْعَوْنُ ذَرُونِ أَقْتُلْ مُوسَى. Bırakın beni de Musa'ya, Musa ile birlikte inananların hepsini ortadan kaldırayım. Yeryüzünde bir tane Allah diyen adam bırakmayayım. وَلْيَدْعُ رَبَّهُ. Musa da gitsin. Eğer varsa Rabbinin karşısında ellerini kaldırsın, Rabbi varsa. Hazreti Mevla'ya iltica etsin. Baskılarını artırıyor. Artık Mısır yaşanmaz hale gelmiş. Musa aleyhisselam, o Musa ki Firavun'un karşısına gittiği zaman Rabbinden aldığı emir gereği فَقُولَا لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا, ona en anlaşılır ifadelerle, merhamet yüklü kelimelerle cümleler kurmuş. Allah'ın dinini bu halde ona tebliğ etmişti. Artık dayanamıyor.
Hazreti Musa. وَقَالَ اِنِّي عُذْتُ بِرَبِّي وَرَبِّكُمْ. Ey bütün hükümdarlar uyuduğu zaman, kalelerinin ve saraylarının kapılarını kapattığı zaman, hay ve kayyum olan, sürekli ayakta olan Allah'ım Musa yanına geldi, özrünü beyan ediyor. Diyor ki peygamber, hep dua eden peygamber, Firavun'a merhamet nazarıyla bakan peygamber, artık Mısır'da namaz kılamaz hale gelmiş. Allah demek gümrüğe tabi olmuş. Her yerde yasaklar var. Ellerini kaldırıyor. Rabbena tmis ala emvalihim veştud ala kulubihim. Allah'ım Firavun'un mallarını helak eyle. Yeryüzünde saltanat bırakma ona dair. Yüreklerine darlıklar ver Allah'ım. Hazreti Musa yalvarıyor. Hazreti Harun Aleyhisselam ellerini kaldırmış. Musa'nın duasına amin, amin, amin Allah'ım. Bu dualara icabet et Allah'ım diye yalvarıyor. Kur'an-ı Hakim Mekke'de acıların mahşerindeki Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a olayı anlatıyor, duayı anlatıyor. Sonra diyor ki kâle kad ucibet davetukuma. Allah Musa'nın yeryüzünden semaya yükselen dualarını, Harun'un aminlerini duydu da kad ucibet davetukuma. Bu dua makbul olmuştur artık. Firavun'un kalemi kırılmıştır artık. Allah Resulü Aleyhisselam Mekke'de acıların mahşerinde, o da hep Musa Aleyhisselam gibi dua ediyor. Bunlara hidayet nasip eyle diyor. Ama ne zaman Kabe'nin avlusunda namaz kılarken geliyorlar, mübarek başının üzerine işkembeyi atıyorlar. Ukbe bin Ebi Muayt geliyor, üzerindeki elbiseyi çıkarıyor. Allah Resulü Aleyhisselam'ın boynuna sarıyor. İşte o zaman ellerini kaldırıyor. Allahümme aleyke bi Kureyş'in. İmanın düşmanlarını, namazın düşmanlarını sana havale ediyorum Allah'ım diyor. Dua eden peygamber bu defa beddua ediyor. Kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim neden bunlardan bahseder? Kim Musa Aleyhisselam? Kim Firavun'un konumunda? Kim şimdi Ebu Cehil? Kim şimdi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın yerinde duruyor? Kimin şimdi namazına engel oluyor? Kim engel oluyor? Neden okuyoruz Kur'an-ı Kerim'i? Eğer bu olayları bugün hayatımızın içerisine çekmiyorsa, neden Allah bu kitabı indirmiştir?
Şimdi Firavun'un yerinde, Nemrud'un makamında Ebu Cehil'in yaptığını Suriye'de Nusayriler yapıyorlar. Müslümanlara yapıyorlar. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah diyenlere yapıyorlar. Kim bunlar? Arşivlerine baktığınız zaman ihanetle dolu. Moğollar Şam'ı istila ettiği zaman Moğolların yanında yer aldılar, camileri işgal ettiler. Caminin içerisinde namaz kılan Müslümanları Moğollarla birlikte oldular, hunharca katlettiler. Fransızlar Devleti Aliye zamanında Şam'ı işgal ettiği zaman Fransız askerlerinin yanında yer aldılar. Şam'da, Deir Zor'da, Halep'te, Hama'da, Hımıs'ta Müslüman Ahmetleri, Muhammedleri katlettiler. Şimdi Suriye'nin başında bu Nusayriler. Yine Hama'dalar, yine Hımıs'talar, yine Şam'dalar. Caminin içerisinde Musa'ları, Muhammedleri, Ahmetleri, Zeynep'leri, Fatımaları, La ilahe illallah, Muhammed Resulullah dedi diye katlediyorlar. Yine eller kalkıyor semaya. Artık dayanamaz hale geldik Allah'ım. Helak eyle Allah'ım, yok eyle Allah'ım diye yalvarıyorlar. Aynı şeyi emperyalizmadan, Siyonizmadan görev alıp Diyarbakır'da, Mardin'de, Hakkari'de çocuklara ilim irfan öğreten, öğretmenleri katleden P K K yapıyor, eşkıya yapıyor. Marksistlerin, Leninistlerin, Allah peygamber tanımayanların kitabını okuyanlar yapıyorlar. İmam Hatip'in yurdunu bombalıyorlar Diyarbakır'da, Mardin'de, Hakkari'de. Peki onlar bunu yapıyorlar. Musa Aleyhisselam'ın yanında olanlar, Allah Resulü Aleyhisselam'la birlikte yürüyenler ne yapmıştı? Birisi vardı ki Allah onun adını bir sureye verdi, Mü'min suresi. Musa Aleyhisselam'ı öldürmeyi ilan edince Firavun sarayında birisi اَتَقْتُلُونَ رَجُلًا اَنْ يَقُولَ رَبِّيَ اللّٰهِ, Rabbim Allah dedi diye sen bir adamı öldürecek misin? Bu ne büyük bir cinayet. Ukbe bin Ebi Muayt Allah Resulü Aleyhisselam'ın boynuna elbiseyi dolayınca Ebu Bekir koşmuş, onun yakasına yapışmış. Allah dedi diye Hazreti Muhammed'i öldürecek misin be zalim diye bunun hesabını sormuş.
Şimdi Mardin'de namaz kılan Müslüman kardeşim, karşı olmana rağmen eğer sormuyorsan o Marksist, Leninist adamlara, Allah ve peygamber tanımayanlara, şu İmam Hatip talebesinin günahı nedir? Şu öğretmenin suçu nedir de sen öldürüyorsun bu vahşete, bu katliama imza atıyorsun diye sormuyorsan, sen eğer internetten, iletişim sitelerinden, paylaşım mecmualarından, şuradan buradan bir buçuk milyarlık alem İslam olarak Suriye'nin firavunlarına, Nusayrilerine, ehli imanı, bütün bir dünyayı uyandırmak için nedir Ahmet'in, nedir Muhammed'in suçu, günahı da camide namaz kılarken onu öldürüyorsun be adam diye sormuyorsan, şimdi bu ayetleri de okuyorsan, be kardeşim sen nerede duruyorsun? Hazreti Musa'nın, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın yanında mısın? Yoksa Firavun'un, yoksa Nemrut'un, yoksa Nusayri'nin, yoksa Siyonizmanın fikir işçiliğini yapan P K K'nın mı, kimin safında yer alır Müslüman? Ama bu surenin sonu şöyle biter. Ve hasire hunalikel kafirun. İşte bu böyle bir olay. Firavunlar var, Nemrutlar var, Nusayriler var. Ama sonunda onlar hüsrana uğrayacaklar. Nerede Firavun? Nerede Nemrut? Ama bir imtihan süreci. İmtihan sürecinde ben neredeyim, sen nerede duruyorsun? Ben sen başka yerde dursak da unutma ki Firavun'u yok eden Allah'ın iradesi yine tecelli edecek. Musa'nın duasına Harun amin diyecek. Yine büyük bir yok oluş, yine büyük bir diriliş başlayacak.